Şimdi mesela Burak Yılmaz'ın ilk golü evet dediğim yani şans golü. Ama öte yandan da şöyle düşünmek lazım. Orada vurması da önemli. Vurdu mesela. Bu güzel bir şey. Bu gol olmayabilirdi. Keza işte Hollanda kalecisinin kabul gününde olması diyelim. <laughs> Hani böyle kabul günleri olur ya işte mahallede. Kabul günündeydi kaleci. Yani halbuki Hollanda iyi bir kaleci geleneği vardır Hollanda'nın. Yani o Van Breukelen'lardan Van der Sar'lara uzanan iyi bir kaleci geleneği vardır. Kötü günündeydi Hollanda kalecisi. Bizde de Uğurcan iyi günündeydi ama ona rağmen altını çizmek gerekiyor. Mesela yediğimiz ikinci golde Uğurcan'ın da bir hatası var. Yani kalecimiz de mükemmel oynamadı. Bu nedenle bizi yanıltmamalı diyorum. Yani kağıt üstünde işte Umut Meraş, sağda Zeki Çelik, ortada Ozan Kabak'la Çağlar Söyüncü, kağıt üstünde de çok güçlü bir savunma yapısı. Ama iki gol yedik, bir gol de yani penaltıdan da yiyebilirdik. Artı çok pozisyon da verdik özellikle oyunun ikinci devresinde. Buna rağmen yani dediğim gibi şimdi burada doğru okumak lazım. Evet, galibiyetin coşkusunu yaşayalım. Tabii ki çok mutlu olduk. Yani ne demek? Avrupa elemelerinin en sansasyonel skorunu aldık ilk maçlar itibariyle. Yani Hollanda'yı yenmemiz sürpriz değil elbette. Ama Hollanda'yı 4-2 yenmemiz bir sürpriz bence. Şimdi dolayısıyla bu rehavete kapılmamak ya da o verilerin bizi aldatmama, yani skor bizi aldatmamalı. Bunu demeye çalışıyorum. Futbol futbolluğunu gösterdi. Evet, hak ettik, kabul. Fakat bu kadar şaşalı bir zafer değil yani, onu demeye çalışıyorum. Çünkü Allah muhafaza, geçen programda sen de söyledin, biz seri maçlarda milli takımın ard arda işte istediğini alma geleneği yok maalesef. Yani işte Almanya'yı mesela hatırlıyorum ben 99, yani 2000 elemelerinde diyelim, yani 2000 Avrupa Şampiyonası elemelerinde Almanya'yı Bursa'da 1-0 mağlup ettik. Ondan sonra 3 gün sonra Finlandiya'ya İstanbul'da yenildik. Yani bu şeyimiz de var bizim yani. Bu işte dönüşümlü maçlarını diyelim. Bir türlü başaramıyoruz. Yani onun için Norveç maçı çok önemli. Şimdi biraz oraya da gelelim Hollanda maçından sonra. Norveç maçı çok önemli. Hem ardıl olması, Hollanda maçının ardından
Geçmeden hocam, özür dilerim. Özür dilerim. Norveç maçına geçmeden bir ilk haftadaki diğer, yani ilk maçlardaki diğer skorları da bir hatırlayalım. Norveç deplasmanda Cebeli Tarık'ı 3-0 yendi. Fazla da zorlanmadı. Çok da kasmadılar anladığım kadarıyla. Letonya'da kendi sahasında Karadağ'a 2-1 mağlup oldu. Yakında oynayacağız. Bu skorlar hakkında kısaca bir şeyler söylemek ister misin?
Cebeli Tarık hakkında bir şey söyleyeyim öncelikle. Az önce okuduğum haber, aşı tamamen bütün nüfusa aşı yapmışlar. Şu an Covid oranı sıfırmış Cebeli Tarık'ta. İyi ki bizimle oynamıyorlar. <laughs> Yani Türkiye'ye gelecek olsaydı oradan dönüşte, hele bir de biz Samsun'a milli maç falan da istiyoruz ya, bizim memlekete gelselerdi Cebeli Tarık yeniden başa dönebilirdi. Tekrar döndüğümüzde sürpriz değil, 3-0 Norveç daha farklı da kazanabilirdi. Öyle de bekleniyordu.
Diğer tarafta da Karadağ son dakikalarda bulduğu golle mağlup etti Letonya'yı. O da yani çok sürpriz sayılmamalı. Karadağ çünkü eski Yugoslav ekolünün bir ülkesi her şeye rağmen. Şimdi Norveç maçı şu anlamda önemli. Yani Cebeli Tarık'ta bir sürpriz olmadı. Kırmızı kar yağmadı yani öyle diyelim. Fakat hem Hollanda maçının akabinde olması hem de Norveç'in kafada olması gereken 3 takımdan biri olması hasebiyle önemli. Yani şimdi ardıl maçlarda sorunlar yaşadığımız için inşallah Norveç maçına konsantre olmayı başarabiliriz. Ve yine doğru oyunla, şimdi deplasman olduğu için kağıt üzerinde İspanya'da oynanacak maç ama deplasman, yani orada yenilmemek gerekiyor her şeyden önce. Kazanırsak muazzam olur, muhteşem olur. Ama yenilmezsek de istediğimizi bir şekilde almış oluruz diye düşünüyorum.
Norveç tabii Cebeli Tarık İspanya'da sayılır. İspanya'nın kasabası gibi bir şey zaten. Çok da deplasman değil. Hani herhalde şeye gitmemişlerdir. Hani Norveç'e geri dönmemişlerdir. İspanya'da bir yerlerde yatıyorlar şimdi.
Sanırım yani bir vapurla boğazı geçtiler herhalde. Karşıya geçtiler. Çünkü Afrika tarafında
Yani peki bu aslında onlar için avantaj mı? İklim değişikliği falan yok vesaire. Yoksa ya adamlar hani değişik bir ülkede 2-3 gün geçirdiğin zaman bir maça konsantre olmak, hele zor da bir maç Türkiye maçı. Ne dersin? Etkiler mi?
birazcık ev sahibi moduna girmiş olabilirler. Yani o dediğin gibi Cebeli Tarık hem karşısı sanki ev sahibiymiş gibi düşünülebilir.
Alıştılar.
Ya bir de şey yok tabii, seyirci ortamı olmadığı için şartlar eşit zaten. O şeye geçmiş olabilirler Norveç. Ya, ama çok önemli maç ya. Çok kritik maç. İnşallah oradan da istediğimizi elde ederiz.
Şimdi bizim için tabii şöyle, biz çarşamba günü Hollanda gibi bir takımla boğuştuk resmen. Yani çok o karşılaşma kolay alınan bir galibiyet değil. Çok koşan, çok etkili bir takıma karşı yoruldu takım. Ve birkaç gün içerisinde bir de deplasmana gidiyorsunuz. Hani uçak yolculuğu, iklim değişikliği falan filan.
Seyahat yapacağız.
Yani şartlar sanki biraz Norveç'ten yana gibi. Ama bir de şöyle bir gerçek var. Ya Norveç'te olsaydı maç, yani bu iklim koşullarında, bu soğukta değil mi? Yani Norveç'te hava kim bilir nasıldır? Yani oraya alışmak daha da zor olur herhalde. Ya bir anlamda bizim için de çok kötü değil. Ha, ne dersin?
Katılıyorum. Değil ama biz çok yıpranarak gidiyoruz oraya. Hem deplasmana gidiyoruz hem de yıprandık dediğin gibi. Onlar daha böyle çok rahat bir maç oynadılar. Antrenman maçı gibi. Daha hazırlar. Hatta yani o maçta bile bence bizim maça konsantre olmuşlardır yani. Çok Cebeli Tarık maçını düşündüklerini zannetmiyorum. Çünkü Cebeli Tarık'ın kadrosu da zaten işte itfaiyeciler var, kasaplar var falan böyle hani bizim halı sahaya gitmemiz gibi. La hadi milli maç vardı sen nerede kaldın? Ya hanım izin vermedi deyip böyle <laughs> maça gidebilirler yani öyle bir yapısı var.
Onun için nispeten rahatlar. Tabii Hollanda maçıyla ilgili Burak Yılmaz performansının da altını çizmek lazım. Yani Burak Yılmaz gerçekten bir kariyer maçı oynadı. Tarihe geçecek bir maç oynadı. İşte nasıl biz yıllar önce Bursa'da 1-0 kazanırken işte İlker ortaladı, Hakan Şükür attı golü diye yıllarca anlatıyorsak burada da Burak Yılmaz diyeceğiz. Yani 20 sene sonra bile yaptı.
Hat-trick yaptı adam.
Tabii.
Hollanda'ya karşı hat-trick yapan kaç tane futbolcu vardır ki?
Azdı. Üçleme yaptı ve iyi de bir performans sergiledi. Yani artık Burak Yılmaz 35 yaşına falan geldi yani yaşı da var. Ama son demlerinde Lille'de oynuyor. Çok iyi bir performans sergiliyor. Futbol adına çok başarılı yani Burak, takdir etmek gerekiyor.
Peki şimdi Norveç karşılaşmasında ne düşünüyorsun? Şenol Güneş yani şey mantığıyla mı gider? Hani kaybeden kazanan takım değişmez mantığıyla mı gider, yoksa ya Norveç çok başka bir takım, ona göre başka bir kadro yapısıyla mı maça çıkar? Ne düşünüyorsun?
Çok bir değişiklik yapmayacak. Yani kazanan takım Hollanda'yı çünkü bir ev sahibi mantığıyla yenmedi bu takım. Yani sanki deplasmanda oynuyormuş gibi de oynadı. O düşüncedeydi. Yani kadro yapısı da ona müsaitti. Yani Hollanda'ya ev sahibi çılgınlar gibi hücum yapalım şeyi yoktu. Mantığı yoktu. Bozacağını çok zannetmiyorum. Bu arada mesela bizim avantajlarımızdan birisi kaleci Türkiye'de. Şimdi Mert Günok çok iyi performans sergilemişti. Ancak düşüşte, kendi takımında bile yedek kalmaya başladı. Takımı da düşüşte Başakşehir. Ama ne oldu? İşte Uğurcan çıktı. Altta işte arkasında Altay bekliyor. Gençler bir de bunlar. Bu çok önemli. Mert Günok 30 yaşında. Ama Uğurcan Çakır, arkasındaki Altay, bunlar 20'li yaşlarının başlarındalar. Bu anlamda da önemli. Yani kaleci sorunu yaşamayacak olmak en azından çok önemli. Çünkü hatırlarsın 80'li yıllarda biz yani harikasın Hayrettin ama ne yaptın Hayrettin cümleleri duyardık. Yani böyle tam topu tutardı ama bir bakmışsın ki kaçırmış
Kova Yaşar. Kova Yaşar'ımız da vardı.
gibi yani. Evet, evet. Şimdi öyle bir şey yok, mesele yok. İyi yani çocuklar iyi. Şey de çok önemli. Şimdi Umut Meraş yani yıllarca Bolu Spor'da, Bursa Spor'da oynadı. PTT 1. Lig'de, Süper Lig'de. Sonra bir anda Fransa'ya gitti. Mesela Fransa milli maçlarında onu görüyorduk. Yani Zeki Çelik'in tavrı, tarzı. Çünkü aynı ligde oynuyor. Onların dilini de biliyor. Bir ürkme yok, çekinme yok. Şimdi lejyoner dediğimiz oyuncular çok fazla olduğu için yurt dışında mücadele eden. Yani şimdi Hakan Çalhanoğlu Türkiye ligleriyle hiç ilgisi yok yani çocuğun. Yani ömrü boyunca oralarda oynamış. Bundesliga'da, İtalya'da. Dolayısıyla daha önce biz sahaya böyle 1-0 mağlup çıkardık. Psikolojik olarak ezik çıkardık yani. Hani taşralı Anadolu çocukları nasıl İstanbul'a geldiklerinde bir ortama girdiklerinde mahcup olurlarsa milli takımda öyle olurdu. Şimdi onlar yok. Onları açtık yani epey olduğu anlamda. Tekrar söylüyorum, inşallah Norveç maçından da istediğimizi alırız. Çünkü ihtiyacımız var ya. Bu Dünya Kupası'na geçen programda da söyledim. Gitmemiz lazım. Dünya Kupası çok önemli bir vitrin. Olmak gerekiyor orada. Yani 2002'nin hatıraları bile halen böyle aklımızda tebessüm ettiriyor bizi. Üzerinden çok zaman geçti. Yıllar o kadar çabuk geçiyor ki. Yani 19 yıl olmuş. Az bir şey değil. Dolayısıyla gitmemiz gerekiyor. İnşallah çocuklar bunu başarırlar.
İnşallah. Tabii şimdi şöyle eski günleri hatırlayınca şimdi ben de şöyle söyleyeyim bari. Yani Norveçliler de mesela diyorlardır ki ya da şimdi Letonyalılar daha fazla diyecekler belki. Ya bizim karşımızda şimdi çıkacak Türk milli takımında işte Bundesliga'da oynayan şu var, bilmem Premier Lig'de oynayan bu var, Fransa Ligi'nde oynayan şu var, İtalya Ligi'nde oynayan bu var. Ya adamlar müthiş ya falan diyorlardır herhalde yani, değil mi? Yani biz biraz isim yönünden onlardan daha böyle bir şeyiz. Hani artıdayız. Hani Norveç tamam, Norveç'te var uluslararası oyuncuları hiç şüphesiz küçümseyecek değiliz ama mesela Letonya'dan çok daha ya da Karadağ'dan bu konuda çok daha iyi durumdayız. Ama biz genelde işte o şeylere yeniliyoruz.
Tabii.
İşte böyle okyanuslarda pek problem olmuyor bizde de. Derelerde bazen ayağımız takılıveriyor. İnşallah takılmayız diyelim. Son sözlerini alalım hocam.
İnşallah. Ya son sözler yani aslında 93'te Fatih Terim'in milli takımın başına gelmesiyle birlikte milli takım bir kabuk değiştirdi. Yani Avrupa'nın alt sınıf takımlarından birisi olmaktan çıktı. Her zaman için rakibe bir işte ne diyelim korku veren bir takıma dönüştü. Yani o geçmişteki işte Sergen'in, Rüştü'nün, Alpay'ın, Tugay'ın olduğu kadro da çok iyiydi. Ki olimpik milli takımdır onların temeli zaten çoğunun. Şu anda da iyi, dediğin gibi önemli takımlarda oynuyor. Üstelik genç yaşta oynamaya başlıyor çocuklarımız. İnşallah Ay Yıldız Dünya Kupası'nda yer alır yani. Bu her anlamda önemli ve Şenol Hoca'ya da güveniyoruz. Allah da yardım eder. İşte Hollanda maçı biraz da öyle oldu yani. Tamamen böyle futbol üzerine bir hikayesi olmadı bu maçın yani. Biraz Allah da yardım etti bize. Şans da yanımızdaydı. Umarım ki şansımız da hep bizimle olur. İnşallah sonu iyi olur. Son sözlerimiz de bu olsun.
Evet, ben buna katılıyorum. Tabii dua çok önemli. Biz de dualarımızı Ay Yıldızlı futbolcularla beraber 82 milyon mu oldu? Kaç olduk bilmiyorum en son nüfusumuz. 82 milyon kişi Ay Yıldız'ın başarısı için dua edecek. Onlar da sahada ellerinden geleni yapacaklar. İnşallah Norveç'i de geçeriz de sonra Letonya karşılaşması için bir ekstra daha dua ihtiyacı olacak. Çünkü sen oraya şey gerekiyor, dere duası gibi bir şey gerekiyor.
Suriyelilerden takviye alıyoruz o zaman. 82 artı 6 milyon mu? Kaç var Türkiye'de bilmiyorum. Hadi siz de edin la falan.
Beni konuşturma hocam. Konuşturma hocam şimdi beni. Onlar Suriye için dua etsinler. <laughs> Evet. Görüşmek dileğiyle Mehmet Hocam. Maçtan sonra yeniden tabii bir araya geleceğiz ve hem Norveç karşılaşmasını hem de Letonya maçını bir daha değerlendireceğiz. Görüşmek üzere.